Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir günde yeni bir programla yine karşınızdayız. Dünyadan kısa haberler. Kuzey Amerika, Türkiye ve Kürdistan'dan kısa kısa. Son dönemde önemli gelişmeler olmakta. Ama biz özellikle basından çok yer almayan işte küçük haberlerle işe başlayacağız. İlk başta aslında e, A B D'de başlamak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde son yirmi dört saatte iki bin beş yüz dokuz kişi öldü. Koronavirüsünden dolayı iki bin dokuz yüz beş yüz kişi öldü. Justin Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre A B D'de virüs tespit edilenlerin sayısı yüz otuz bin iki yüz kırk iki artarak kırk dört milyon iki yüz doksan bir bin yüz elli sekiz olarak kayıtlara geçti. Evet sayın seyirciler, gerçekten bu korkunç bir rakam. A B D'de koronavirüsün bütün iş yerlerinin açılmasının bir anlamda bedeli. Bu anlamda Kanada çok dikkatli hareket ediyor. Hareket etmeye devam ediyor ee, ve herkesin bir daha çağrı yapıyoruz. Herkes bir an önce aşılarını e, yapsın arkadaşlarımız. E, çünkü gerçekten e, yeni Delta virüsü çok büyük bir e, ölüm oranına sahip ve üç gün içinde insanı öldürebiliyor. Özellikle direnişçi arkadaşlarımızın, devrimci demokrat arkadaşlarımızın, halkımızın bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. Türkiye'de son dönemde, Türkiye'de, Kürdistan'da da ciddi bir artış var ee, ve Türk devletinin bu konudaki tavrı belli. Daha doğrusu İran ve Irak için de geçerli. Ee, bu anlamda Rojava ciddi bir performans gösteriyor. Çok iyi bir e, sağlık sistemi oluşturmaya çalışıyor. Müttefiklerin yardımıyla kendilerini bu konuda kutluyoruz ayrıca. A B D'de Kaliforniya koronavirüsü konusunda birinci sırada. dört milyon yedi yüz yetmiş beş bine akın, e, aşkın vakayla ülkenin ilk sırasında yer alıyor.
Can, can kaybı ise altmış dokuz bin dokuz yüz altmış altı olarak belirlendi. Kaliforniya bu konuda iş alanlarının e, yoğun olduğu bir yer. Aynı zamanda turistik olarak da çok önemli bir yer. Ancak dediğim gibi aynı zamanda koronavirüs hakkında çok da tehlikeli. Ee, bunu Texas eyaleti izliyor. Texas'ta elli altı bin altı yüz altmış yedi ile Florida eyaleti. altmış dokuz bin dokuz yüz altmış altı ilk sırada yer alan Kaliforniya'nın ardında altmış altı bin dokuz yüz seksen üç ile Texas, elli altı bin altı yüz yetmiş yedi ile Florida eyaleti Amerika'da ilk sırada yer alan dört e, önemli eyalet. Amerika'dan Kürdistan'a geçiyoruz. Kürdistan bölgesinde ölü sayısı altı bini geçti. Yani Kürdistan'ın nüfus oranını Amerika'ya ve diğer Kürdistan parçalarıyla Kuzey Kürdistan'a karşılaştığımızda önemli bir oran. Salgın nedeniyle yirmi dört saatte on altı kişi hayatını kaybetti. Salgından toplam hayatını kaybedenlerin sayısı altı bin dörde yükseldi. Umarım e, bir an önce federal hükümet e, bu konuya biraz daha ciddi yaklaşır ve ciddi tedbirler alır. Çünkü özellikle kırsal alanda e, bu konuda çok daha e, rahat olmasına rağmen e, koronavirüsün oralara ulaşmasıyla çok daha kötü sonuçlar doğurabilir. Çünkü İran'da Kürdistan bölgesinde ciddi ciddi ölümler var ve bu devlet tarafından hiçbir zaman açıklanmıyor. İran bu konuda biliyorsunuz çok ketum, e, yüzlerce, binlerce ölü var. E, özellikle de Kürdistan bölgesinde toplu ölümlerin olduğu e, duyumları var. E, umarız bu haber e, doğru değildir. E, bütün İran devlet yetkililerine de burada sesleniyoruz. Birazcık insan olun. İnsan hayatına değer verin. İnsan hayatına değer vermezseniz er geç siz de iktidardan olacaksınız. Hiç kimseye kalmaz bu iktidar. Hele hele Kürtlere zulüm edenlere hiç kalmaz. Evet, e, şimdi Kürdistan'a e, da gene bir haber. Urfa, Riha'da. Urfa İkinoğlu T tipi kapalı cezaevinde yedi Ekim koğuşlarda baskın düzenleyen seksen gardiyanın tutuklulara işkence yapıldığı öne sürüldü.
Duvar Gazetesi'nin haberi bu. yedi Ekim'de koğuşlara baskın yapan Robocop giyimli seksen gardiyanın onlarca tutukluya toplu işkence yaparak lağım akıntısı olan odalara koyduğu iddia edildi. Yakınlarıyla yaptıkları haftalık telefon görüşmelerinde cezaevine atanan yeni infaz müdürünün talimatı doğrultusunda gardiyanların işkencesine maruz kaldıklarını dile getiren tutuklar vücutlarında kırıklar, yaralanmalar olduğu kaydedildi. Özellikle burada belirtiyoruz, Diyarbakır cezaeviyle biz e, ilgili programlarımızı sürdürürken yapılan işkencelere e, değinmiştik. Aynı farklı sistemlerde de olsa e, Erdoğan, AK Parti, M H P iktidarı bu işkenceleri farklı şekillerde cezaevlerinde sürdürüyor. Uzun süredir cezaevlerinde tutsaklar e, dönüşümlü açlık görevi yapıyor. Sanıyorum Urfa cezaevinde de tutsaklar bu konuda e, dönüşümlü veya süresiz açlık görevine girecek. İşin kötü e, bir diğer tarafı da cezaevlerinde bir kuraldır. Her değişen yönetim geldiğinde kendi iktidarını, kendi faşist iktidarını kurmak için yeni yeni işkence yöntemleri bulmakta. Ve hepsinin örneği Diyarbakır cezaevidir. Urfa'da görüldüğü gibi seksen Robocop elbise giymiş, sanki savaşa gidiyormuş gibi gardiyanlar gidip tutuklulara işkence yapıyor. Sonra da lağım, özellikle lağım suyunun içine atıyorlar. Yani çünkü cezaevlerinde bir gelenek haline gelmiş Türk cezaevlerinde, Türk devletinin yönetimindeki cezaevlerinde lağım suyuyla terbiye etmek. Tutsaklar önce işkenceden geçirilir, ardından lağım suyuna konulur. Lağım suyundan sonra da öylece bekletilir. Bu biraz da bitirmeyi, veremi ve diğer hastalıkları tetiklemek için yapılan bilinçli bir işkence yöntemidir. Şimdi Diyarbakır cezaevinden sonra e, Sayın Selahattin Demirtaş ve Başak Demirtaş'a e, değinmek istiyorum. Başak Demirtaş Twitter hesabında yaptığı e, hesabında yaptığı açıklamada beş yıldır gece gündüz her kanalda Selahattin ve arkadaşlarına iftira atan, atmak, onları suç, suçlamak serbest iken ben bir defa televizyona çıktım, gerçekleri söyledim ve linçe maruz kaldım. Şimdi Dem- Başak Demirtaş'a e, her yerden tehdit telefonları, sosyal medya üstünden tehdit telefonları yapılmakta.
Ve bu konuda ne hükümetten ne de diğer bakanlıklardan ses seda çıkmamakta. Ha, yapılan sesler de bugün var. E, kimi bakanların yaptığı açıklamalar, Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar beyefendilerin zoruna gitmiş e, ve buna yanıt vermişler. Ama ben yanıtlarını bile kale almıyorum, ona değinmeyeceğim. Çünkü siz insan değilsiniz. İnsan olmak, insani değerler taşımak çok farklı bir şey. Siz çukura değil, Velvel deresine düşmüşsünüz. Yoksa ne Orta Doğu kültüründe, ne kadim Mezopotamya kültüründe, ne de bizim bildiğimiz ve inandığımız hiçbir din kültüründe bir bayana bu kadar aşağılı bir aşağılık bir şekilde saldırmak, tehdit etmek yoktur. Ama siz din, dil, ırk öne sürerek faşizmi Türk İslam senteziyle birleştirerek artık kime saldıracağınızı, nasıl saldıracağınızı bilemiyorsunuz. Gözü dönmüş hal bir şekilde insanlara saldırıyorsunuz. Yaptığınız işkenceler, verdiğiniz kayıplar sizin iktidarınızın yıkılmasına sebep olacak. Ama bunu burada da söylüyorum, yine de söylüyorum. Türkiye'de hangi iktidar değişirse değişirse, demokratik bir iktidar olmadığı sürece, insan haklarına saygı duymayan bir iktidar olmadığı sürece ne Kürt sorunu biter ne de bu problemler biter. Şimdi Selahattin Demirtaş ne diyor? Diyor ki eğer çocuklarımın, ailemin kılına zarar gelirse bunda iktidar sorumludur. Peki bir doğru değil mi? Yalan mı söylüyor? Adam beş yıldır içeride olmasına rağmen Türkiye'de demokrasiyi savunuyor, insan haklarını savunuyor ve kardeşliği savunuyor. Ciddi ödüller alan, ciddi bedeller veren ve hayatın her alanında ben varım diyen bir lider. Öyküleriyle, kitaplarıyla, şiirleriyle, besteleriyle, ve her şeyden önce halkına duyduğu sorumlulukla dünya çapında bir lider. Siz kabul etseniz de etmeseniz de Kürtlerde, Türklerde, Araplarda, Suryanilerde o insanı seviyor, lider olarak kabul ediyor. Çünkü onun yüreğinde barışın, kardeşliğin sevgisi yanıyor. Tıpkı Nevroz ateşi gibi. Her Kürt, her demokrat, her ben insanım diyen birey Selahattin ve arkadaşlarının yanında yer alır. Eğer Selahattin ve arkadaşlarından korkmuyorsanız hodri meydan, onları bırakın. Ve burada ben iddia ediyorum yüzde yirminin altında oy almayacaklar. Yüzde on iki, on üç, on dört değil, yüzde yirminin altında. Birazcık demokratik bir seçim olsun. Hırsızlık yapmayın. Biraz delikanlı olun, erkekçe çıkın meydana. Siz ne söylüyorsunuz, onlar ne söylüyor? Yani Türkiye bu haliyle bütün Türkiye halklarına bir utançtır. Utanç kaynağı haline gelmiş. Nereyi, kimleri desteklemediniz ki Kürt özgürlük mücadelesini bitirmek için? IŞİD'i mi desteklemediniz? El Nusra'yı mı desteklemediniz? El-Kaide'yi mi desteklemediniz? Sürgün ettiğiniz Kürtlerin yerine I S S'i, D A E Ş'lileri mi getirmediniz? Hangi elit terörist grup varsa onların militanlarını ve ailelerini Kürdistan bölgesine yerleştiriyorsunuz. Yani bundan daha büyük bir katliam, daha büyük bir jenosid olabilir mi? Olamaz. Evet, son haber, ha, iki haberimiz var Kanada ile ilgili. Kanada yedi yüz otuz iki bin mülteci alacak. Bu konuda e, şunu şöyle diyebilirdik, işte buraya gelip çalışmak isteyen arkadaşlara müjdeli bir haber. Bu doğru bir haber, e, yalan asparagas bir haber değil. Kanada'nın en çok işçi eyaleti, işçiye ihtiyaç duyan eyalet de Quebec eyaleti. İkincisi Ontario, üçüncüsü British, British Columbia.
Kanadalı işletmelerin yüzde altmış dördü iş gücü sıkıntısı nedeniyle büyüyemiyor. Bu yüzden yapılan araştırmalar yedi yüz otuz iki bine yakın işçinin alınmasını ge- gerektirdiğini gösterdi. Özellikle sağlık sektöründe en çok elemana ihtiyaç olduğu gözlemlenirken hizmet sektörü de en çok ihtiyaç olan alanlardan birisi. Evet sayın e, seyirciler, bu konuda da ileride e, gene, gerçi daha önce de verdiğimiz sözler var bu konuda. Daha geniş haberler, daha geniş bilgiler e, vermekle ilgili. Ancak sizin de burada e, izlediğiniz gibi biz sadece kurduğumuz stüdyonun yüzde yirmi beşini kullanabilmekteyiz. Henüz teknik e, imkanlarımız e, istediğimiz ölçüle gelmiş değil ama birçok e, alanı da açtık bu anlamıyla. Çok daha iyi, sağlıklı yayın yapabileceğiz bundan sonra. Gelelim son haberimiz e, Kanada'da yapılan genel seçimler. Kanada genel seçimlerinin galibi Başbakan Trudeau. Zaten daha önce de yaptığımız yanda da Trudeau'nun kazanacağının büyük bir ihtimal olduğunu ve birkaç koltuk kaybetmeyle birlikte özellikle Covid on dokuz salgınıyla gösterdiği başarılı çalışma, halkına yardımcı olması, sağlık sektörünün durmadan çalışması ve halkına ekonomik yardımda bulunması, küçük işletmelere ekonomik yardımda bulunması, iki yıllığına kredi vermesi Trudeau'nun bu konudaki desteğini arttırmıştı. En azından daha fazla milletvekili kaybetmesini önlemişti. Kanada Seçim Kurulu'nun resmi internet sitesinde yayınlanan resmi olmayan sonuçlara göre iktidar, iktidar liberal, iktidardaki Liberal Parti geçerli oyların yüzde otuz bir nokta yedisini aldı. Bu oy oranıyla Kanada Federal Parlamentosu'ndaki iki yüz sekiz sandalyeden yüz elli altısını kazanan Başbakan Trudeau Partisi tek başına iktidar olmak için gereken yüz yetmiş milletvekili kazanamadı. Ana muhalefet Muhafazakar Parti oylarının yüzde otuz dört nokta birini almasına rağmen seçim sistemiyle, sistemi nedeniyle toplam yirmi, yüz yirmi bir milletvekili çıkarttı.
Seçimlerde Quebec Blok Partisi, yani herkesin Montreal'in olarak bildiği Quebec eyaletini, eyaletinin özel partisidir bu. Bu parti oyların yüzde otuz dört nokta birini almasına rağmen seçim sistemi nedeniyle toplam yüz yirmi bir milletvekili çıkarabildi. Pardon, otuz iki milletvekili çıkarabildi. Yeni Demokrat Parti yüzde on yedi nokta altı oy oranıyla yirmi yedi milletvekili çıkarabildi. Yani Demokrat Parti bizim C H P'den çok farkı yok. Bu anlamıyla değinmeye de gerek yok. Daha önceki yayınlarımızda değinmiştik özellikle. Ee, daha bin dokuz yüz ellilerin altmışların e, sistemiyle Kanada'da seçim kazanmak mümkün değil. Evet değerli seyirciler, e, mümkün oldukça her gün sizinle birlikte olmaya çalışacağız. E, dediğim gibi henüz tam sistemimizi oturtmadık ama en kısa sürede yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, e, güzel kalın, sağlıklı kalın.